Evet, sizler otuz Mart'ta Konya Ereğli ak olacak dediniz, ak oldu. Sizleri kutluyorum. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sizler Konya Ereğli'de oyunları bozdunuz. Sizler Allah'ın izniyle tuzakları bozdunuz. Ne mutlu Konya Ereğli'ye. İnşallah yeniden bir uyanışın, bir dirilişin, inşallah ak belediyeciliğin Konya Ereğli'ye geldiğini göreceğiz. Kardeşlerim, gerçekten otuz Mart çok farklı bir seçim oldu. Ve oyunlar, hileler, tuzaklar, her şey C H P, M H P, B D P, Pensilvanya el ele verdiler. Omuz omuza verdiler. Tuzaklar kurdular. Ama onlar tuzakların üzerinde Allah'ın bir hükmü olduğunu unuttular. Ve sonunda evet, Endülüs'te evet geziyi yaparken orada bir Allah'ın hükmünü gördüm. Ne diyordu biliyor musunuz? La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Ama birileri bunun farkında değildi. Sizler bunun farkındaydınız. Gece demediniz. Gündüz demediniz. Koştunuz. Çalıştınız. Hanım kardeşlerim bu davanın ablaları olarak çalıştı. Birilerinin de ablaları varmış. Ama işte ablalar galip geldi. Abiler galip geldi. Kardeşlerim, şimdi hizmet zamanı. Şimdi değerli kardeşim Özkan Özgüven'le birlikte İnşallah Ereğli'den Cem hocamızla birlikte, Büyükşehir Belediye Başkanım Tahir Bey'le birlikte, değerli bakanım, diğer milletvekillerim el ele vereceğiz. Ereğli'mizi çok daha güzel günlere kavuşturacağız.
Bu konuda ahdimiz var. Bu konuda kararlılığımız var. Onun için durmak yok, yola devam diyeceğiz. Çünkü çalışmak bizim işimiz. Belediyecilik bizim işimiz. Biz belediyeciliği biliriz. Bu kardeşiniz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan geldi. Kardeşlerim, peki bu ana muhalefet genel müdürü, yavru muhalefetin başındaki zat, bunlar nereden geldi? Bunlar ne iş yaptılar ya? Bugüne kadar bunların Türkiye'de dikili ağacı var mı? İşte ana muhalefetin genel müdürü S S K'yı batırdı. Yolsuzluklarla temayüz etti. Ve onun zamanında S S K hastanelerinde ilaç bulamıyorduk, ilaç. Hastaneye gittiğimiz zaman kuyruklarda bekliyorduk. Öyle mi? Şu anda bizim böyle bir sıkıntımız var mı? İstediğimiz hastaneye gidiyor muyuz? İstediğimiz eczaneden ilacımızı alıyor muyuz? Kardeşlerim, bunlar insan kadri bilmediler. Bunlar halkımıza değer vermediler. Bunların partisinde halk kelimesi olabilir ama maalesef uygulamada böyle bir şey yok. Geliyorsunuz öbürüne. Yavru muhalefet. Adında milliyetçi ifadesi var. Sevsinler senin milliyetçiliğini. Acaba milliyetçilik adına ne yaptı bu ülkede? Acaba dünyada milliyetçilik adına hangi ülkeye gitti? Bakınız, bu kardeşiniz bu ülkeye başbakan oldu. Ve dedik ki bizim Göktürk anıtlarımız var. Ta Moğolistan'a gittik. Moğolistan'dan dediler ki Karakurum'dan Göktürk anıtlarına kadar kırk iki kilometre. Yol yok. Çöl. Safari yapıyorsunuz. Safari. Ve Oradan dedik ki biz bunu yapacağız. Göktürk anıtlarında müzeyi yaptık. kırk iki kilometre yolu da yaptık. Ve inanın oraya gittiğimde havaalanı falan da yoktu. Adeta çöle indik. Daha sonra M H P'li bir milletvekiliyle, evet, ben ona gidememiştim açılışına. Çünkü burada şehitler cenazesi için mecburen Kazakistan'dan geri döndüm. Değerli kardeşlerim, şu anda Başbakan, Devlet, Gümrük Ticaret Bakanımız Hayati Bey ile birlikte M H P'li milletvekili gittiler, açılışını yaptılar. Biz buyuz. Fakat daha sonra tekrar Moğolistan'a gittim. Bu defa Moğolistan'da yine farklı yerlerde anıtlarımız vardı. O anıtları da ziyaret ettim. Orada da yol güzergahında Konyalı kardeşlerimizin yaptığı bir mescit vardı. O mescidi gittim, ziyaret ettim. Ama dedim bu bizim için yeterli değil. Şimdi biz buradaki anıtların olduğu yerde de müzeyi yapacağız. Çünkü Türk'ün ayak izlerinin buraya geldiğini biliyoruz dedik, buraya gideceğiz. Ey Bahçeli, sen buralara niye gitmedin? Çünkü bunda uçağa binme sendromu varmış, öyle dediler. E binseydin, oralara da gitseydin. Her yer bizim için, buralarda iz varsa, atalarımızın atlarının, ayaklarının izi varsa biz buralara gideriz dedik ve gittik. Kardeşlerim, sadece orası mı? Bizler Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, Azerbaycan, Tacikistan, bütün buraları sürekli dolaştık dolaşıyoruz. Balkanları sürekli dolaştık dolaşıyoruz. Niye? Orada bizim soydaşlarımız var. Orada bizim kardeşlerimiz var. Durmadık. Biz Suriye'yi kendi başına bırakmadık. Her an Suriye'nin yanında olduk. Şu anda ülkemizde yedi yüz bin Suriyeli kardeşimiz var. Onlara ev sahipliği yaptık. Onlar muhacir, biz ensar olduk. Niye? Çünkü bizim medeniyetimizin yüklediği görev var. Bunu yaptık. Mısır'da Esmalar şehit oldu. Esmaların yanında olduk. yediden yetmişe Mısır'da şehit edilen kardeşlerimizin yanında olduk. Darbeyle gelenlerin karşısında olduk. Ama Pensilvanya darbecilerin yanında oldu.
Pensilvanya Suriye'de darbe yapanların yanında oldu. Pensilvanya Mavi Marmara'yı batıranların yanında oldu. Değerli kardeşlerim, buraya gönül veren saf, temiz kardeşlerime sesleniyorum. Bu oyuna gelmeyin. Bu oyunu bozun diyorum. Ve biz bunların inine gireceğiz, inine dedim. Bunları bırakmayacağız. Devletin bütün kurumlarına sızmışlar. Beni dinliyor. Devletin en üst kademesinden, Cumhurbaşkanından tutunuz. Bak bugün yeni bir şey daha söylüyorum. Anayasa Mahkemesi'ni de dinliyorlar. Ve son zamanlarda atılan adımlar işte bizde bu soru işaretlerini doğuruyor. Bu soru işaretlerini doğuruyor. Çünkü her şeyleri bunların şantaj, her şeyleri bunların montaj. İşte Dışişleri Bakanlığımızda dinlediler. Ve bunu dünyaya servis ettiler. Ne yazık ki C H P bunların yanında yer alıyor, M H P bunların yanında yer alıyor, B D P bunların yanında yer alıyor. Onları da dinlediler. Kardeşlerim, kimi dinlerlerse dinlesinler. Ama karşılarında evvelallah biz varız. Paralel, bir kısım paralel yargıyla mücadelemiz devam ediyor, edecek. Bir kısım emniyetteki paralel yapıyla mücadelemiz devam ediyor, edecek. Devletin kurumlarındakilerle ediyor, edecek. Temizleyeceğiz bunları. Temizleyeceğiz. Ya yola gelecekler ya dışarı gidecekler. Kardeşlerim, onun için bu çok önemli. Ne var burada? Tek millet. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Romanıyla, Boşnağıyla, Arnavutuyla tek millet. Bizim tek bayrağımız var. Tek bayrak. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Üç, tek vatan. Kardeşlerim, yedi yüz seksen bin kilometre kare ile tek vatan. Bu vatanda biz ameliyat yaptırmayız.
Kimse heveslenmesin. Tek vatan. Dört, tek devlet. Devletin içinde devlet asla. Boşuna heveslenmesinler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek devlet olarak inşallah geleceğe yürüyecek. iki bin yirmi üç bizler için dünyada yeni bir Türkiye olacak. Kardeşlerim, yola çıktık. Türkiye'nin milli geliri neydi? iki yüz otuz milyar dolar. Bugün Türkiye'nin milli geliri ne oldu biliyor musunuz? sekiz yüz yirmi milyar dolar. Yolsuzlukların olduğu bir iktidar milli gelirini bire üç, bire dört artırabilir miydi? Kardeşlerim, biz göreve geldik. yetmiş dokuz senede Türkiye'de yapılan duble yol neydi biliyor musunuz? altı bin yüz kilometre. Şimdi ne oldu? on iki senede on yedi bin kilometre duble yol oldu. Kardeşlerim, eğitim sisteminde kitaplarımızı ücretsiz olarak alıyor muyuz? iki yüz beş bin derslik yaptık. Cumhuriyet tarihinde yapılanın yarısından fazla. iki yüz beş bin derslik yapmaya devam ediyoruz. Ve hastaneler devam ediyor. İnşallah dev bir şehir hastanesini de Konya'mıza yapıyoruz. Ve bu şehir hastanemize hep birlikte gideceksiniz. Burada olamayan müdahaleleri Konya Şehir Hastanesi'nde bulacaksınız. Orada yok yok. Ne ararsanız hepsi orada var. Bunu göreceksiniz. Şuradan bir koridor açalım. Bir koridor açalım hanım kardeşime. Hanım kardeşime bir koridor. Hemen bir sedye. Bir sedye. Tamam, geçmiş olsun. Kardeşlerim, sağlıkta aynı şekilde reform. Bunu yaptık, yapacağız. Adalet, emniyet aynı şekilde. Ulaşım aynı şekilde. Artık yüksek hızlı trenimiz var mı? Artık Ankara'dan Konya'ya yüksek hızlı trenle geliyor muyuz? Eyvallah. Ve Ve hemen şimdi bakalım buradan ayaklandı. iki bin on yedide de diyor bu Ereğli'ye uzanacak. Kardeşlerim, tarımda her türlü desteği verdik, veriyoruz. Ve artık Konya hava yolculuğuyla, demir yoluyla, duble yollarıyla, bölünmüş yollarıyla Türkiye'nin her yerine karadan, denizden ulaşabilen bir merkez haline geldi. Kardeşlerim, bunları biz yaptık. Biz size hizmetkar olmak için geldik. Efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Ve bu yola böyle devam edeceğiz. Kardeşlerim, bitmedi. Tabii önemli olan bir şey daha var. Biz diyoruz ki, bütün bu olaylar karşısında şimdi bir seçim geçirdik. on Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimini yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimine hazır mıyız? Partimizin de bir Cumhurbaşkanı adayı olacak. Ve bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu C H P'nin genel müdürü konuşuyor. M H P'nin başındaki de konuşuyor. Ama ben M H P'ye gönül veren kardeşlerime de söylüyorum. C H P'ye gönül veren kardeşlerime de söylüyorum. Diyorum ki bakın, bu ülkede eğer ayrımcılık varsa, bu ülkede eğer bölücülük varsa bunu C H P'nin başındakinde arayın, M H P'nin başındakinde arayın. Kardeşlerim, AK Parti bakın Türkiye'de on sekiz büyük şehri aldı. Öyle mi? otuz büyük şehrin on sekizini aldı. Bunun yanında değerli kardeşlerim, biz otuz tane ili aldık. Yani elli bir ilin otuz tanesini de yine biz aldık. Ve seksen bir vilayette ya birinci parti olduk, ya ikinci parti olduk, ya üçüncü parti olduk. Ama C H P aynen bu şekilde hepsinde birinci olamadı. Hepsinde ikinci olamadı. Hepsinde üçüncü olamadı. Çoğunda dereceye giremedi. M H P de giremedi. Ben seçimlerde ne dedim? Eğer birinci olamazsak ben genel başkanlıktan çekileceğim dedim. Ey Kılıçdaroğlu, sen olamazsan çekilecek misin dedim. Evet diyemedi.
Bahçeli diyebildi mi? Diyemedi. Ya on yedi senedir bu partinin başındasın ya. Bu M H P teşkilatı seni sırtlanmaya, seni taşımaya mecbur mu ya? Aynı şekilde C H P. Kardeşlerim, bunlar zaten baştan başarısızlığı kabul etmişler. Ama biz başarıya kilitlenmişiz. Biz bu ülkeyi ayağa kaldırmaya kilitlenmişiz. İnşallah önümüz daha güzel olacak. Daha aydınlık olacak. Ve şimdi sizlere sesleniyorum. on Ağustos iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçiminde partimizin adayını ilk turda seçmeye hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Sizlere teşekkür ediyoruz. İnşallah hiç endişeniz olmasın. Biz sadece rükûda eğiliriz. Bunun başının dışında kimsenin karşısında eğilmedik, eğilmeyiz. Hiç endişeniz olmasın. Yeter ki biz beraber yürümeye devam edelim. Biz sizleri seviyoruz. Allah için seviyoruz. Ve bir olacağız. Tamam, bir olacağız. Ne oldu, sesiniz çıkmıyor? Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Konya Ereğli'yi hatırlatıyor. Türkiye'yi hatırlatıyor. Hepinize kalın sağlıcakla diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkürler Ereğli. Büyük bir sevgiyle, büyük bir coşkuyla milletin adamı, Türkiye sevdalısı lider, milletimizin hizmetkarı, senin başbakanın Recep Tayyip Erdoğan'ı bağrınıza bastınız. Teşekkür ediyoruz. İşte birlikte yürümekten gurur duyduğumuz yeni Türkiye'nin lideri, AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan